Sitelerde yeni dönem başlıyor. Salgınlara karşı tedbirler artırılıyor.
Sana veya topluma yapılan her güzel şey e, insanların faydasına. Bu düzgün anlamda işlerse neden olmasın?
En az yüz elli bağımsız bölüm ve üzeri toplu konut yaşam alanlarımızda, sitelerimizde sağlık odalarımızın, sağlık alanlarımızın kurulması ile ilgili karar aldık. İstanbul İl Sağlık Müdürümüz ile toplantımızı gerçekleştirdik. Ve almış olduğumuz karar neticesinde hızlı bir şekilde yaklaşık yirmi gün içerisinde İstanbul'un önemli toplu konut yaşam alanlarında, önemli ilçelerinde, sitelerimizde sağlık alanlarımızı kuracağız.
Sitelerde yaşayanların hastaneye gitmeden enjeksiyon, tansiyon ölçümü, ilk müdahale gibi hizmetleri alabilmesi için geliştirilen sağlık odaları projesi ilk olarak İstanbul'da hayata geçirilecek. Sitelerde sağlık odası projesi için geri sayım başladı. Bakanlıklardan onay geldi. İstanbul için şimdiden bin başvuru oldu. Bu kapsamda artık sitelerde ortak alanlarda vatandaşların, yani daire sakinlerinin acil durum halinde hemen müdahale edilebilecek bir odaları olacak. Yine bu sağlık kabinlerine hemşire ve doktor atanacak.
Yaşımız geliyor. Yaş da geldi, geldiği için ihtiyaç gerektir diye düşünüyorum.
En az bir doktor ve bir hemşire bu alanlarda istihdam edilecek. Buradaki amacımız özellikle altmış beş yaş üstü kat maliklerimize hizmetler toplu konut yaşam alanlarında gidecek ve özellikle İstanbul trafiğini boş yere meşgul etmeyeceğiz ve hastanelerimizdeki yoğunluğun da etkilerini en asgari düzeye indirmiş olacağız.
Bence iyi bir uygulama.
İhtiyacınız oluyor mu mesela böyle hemen gitmeniz gereken bir durumda?
Yani site içerisinde olursa çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Ee, olabiliyor tabii ki. Niye olmasın?
Sitenin içinde olacakmış zaten.
Tabii ki.
Mesela ateşiniz çıktı, hiç arabaya binip yeniden bir yere gitmeye gerek kalmadan direkt içeride kullanabileceksiniz.
Çok iyi olur bence.
Projenin ilk etabında İstanbul'un otuz dokuz ilçesindeki kriterlere uygun toplu konut alanlarına sağlık odalarının kurulması planlanıyor. Daha sonrasında hedef Anadolu.
Sadece sitelere yönelik olmamalı. Bütün e, mahalleleri, mahalle idaresinde olmalı diye düşünüyorum.
Ortak alanlarda yani.
Ortak alanlarda tabii ki.